Yetim çocuk denildiğinde sizin zihninizde, gönlünüzde ne karşılık buluyor ve bu anlamda topluma söylenmesi gereken şey nedir?
Tabii.
Sizden dinlemek isteriz.
Bir kere yetim veya öksüz bir halk arasında yerleşmiş bir tabirler. Aynı zamanda da bu çocuk yetim yahut öksüz denildiği zaman çocuk bunu duyduğu zaman çocuk böyle durumlarda etiketleniyor ve olumsuz etkileniyor. Bunun için yetim terminolojisi yerine koruma altındaki çocuk demek daha doğru. Özellikle 0-7 yaş arasındaki çocuklara koruma altındaki çocuklar demek. Çünkü onlar kendi kendilerine ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Koruma altına alınıyor. Yetim kelimesini kullanırken buna özen göstermekte fayda var. Yetim denince tabii annesiz, babasız yahut da tek ebeveynli çocuklar içinde kapsıyor. Sadece annesi yoksa öksüz, baba yoksa yetim tarzındaki halk arasında genel bir güzel bir tanımlama var. Yani mesela başka bir dilde böyle bir ayrım yok. Mesela anne baba ile ilgili ayrım yok. Bu dezavantajlı çocuklar olarak yine bu gruba çok ciddi bir toplumda bir şey, buna karşı bir sıcak duygular var, şefkat var ve bununla da dini kaynaklarımızda da destekleniyor bu. Yani bu <clears throat> konu, bu çocuklarla ilgilenmek, yani bunlara fakirleri doyurmak, yetimlerin başını okşamak insandaki şefkat duygusunu geliştiriyor ve Hazreti Peygamber'in iki parmağın birisi gibi olacaklar tarzındaki ciddi bir destek var. Bu bizim toplumda ciddi kabul görmüş. Bu güzel bir şey. Bunu içini doldurarak bunu yapabilmek çok önemli. Çünkü bu çocukların mallarını yönetemeyecek çocuklar. Bunların yönetiminde ciddi bir Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayetler ve uyarılar var. Yani bu çocukların haklarına sahip çıkılmasıyla ilgili belki insanlık tarihindeki ilk yazılı metindir bu çocuklara sahip çıkmayla ilgili. Toplumda avantajlı insanlar var, dezavantajlı insanlar var. Genellikle bu toplumlarda her toplumun %50'ye kadar avantajlıdır, %50'si dezavantajlıdır. Bu işte hastalar, zayıflar, çalışmayanlar, yetimler, böyle yani üretmeyen kişileri düşündüğümüz zaman toplumda genellikle %50'si dezavantajlı olarak kabul edilir. Bu kişiler içerisindeki dezavantajlar içerisinde en çok korumaya ve yardımaya muhtaç onlar. Çünkü onlar korumasız ve savunmasızdırlar. 0-7 yaş arası, 0-6 yaş arası değerlendirmek, 7-12 yaşı ayrı değerlendirmek, 12 yaş ve yukarıyı ayrı değerlendirmek gerekir. Yani 0-6 yaş arasındaki Bir çocuk eğer annesiz babasız veyahut da tek ebeveynli olduysa o çocukta bu kayıp nedeni ölüm olabilir, boşanma olabilir, ayrılma olabilir, başka nedenler olabilir. Çocukta travma etkisi var. Çocukluk çağı travması olarak geçiyor. O dönemde fiziksel ihmal olabiliyor, istismar olabiliyor. İşte üvey anne baba devreye girmesinin verdiği istismarlar ortaya çıkıyor. Duygusal ihmal oluyor, duygusal istismarlar oluyor. Bunlar hep çocukluk çağı travmalar. Hatta cinsel istismarlar da çok bu dönemlerde rastlanıldığını görüyoruz. Bu nedenle bir toplumda bu dezavantajlı kişilerin dezavantajlara rağmen ayakta kalmayı başarabilmeleri onların sınavı iken avantajlı insanların da sınavı onlara hakkıyla yardım edebilmek gibi bir sınavları olduğunu düşünmek gerekir. Ve genellikle bu çocuklarda özellikle 0-6 yaş arasındaki çocuklar soyut öğrenme gelişmemiş daha. Yani annelik babalık kavramını bile çocuklar tam bilmiyorlar. Her anneyi bakım veren gibi görüyorlar. Özellikle 0-3 yaş arasında anne baba kaybolursa çocukta, çocuk onun yerine birisi geçerse eğer çok kolay uyum sağlayabiliyor. Çocuk babasının cenazesine gidiyor. Fakat resmi öpüyor ama hiçbir şey, çok anlayamıyor ne olacağıyla ilgili. Fark edemiyor. 6 yaşından sonra 7-12 yaş arası travma etkisi çok daha yüksek. Çünkü o dönemde artık gerçeklik değerlendirmesi başlıyor çocukta. Böyle bizim zihin teorisi dediğimiz ve soyut düşünce, kavramsal düşünce, sembolik düşünce becerileri gelişmeye başlıyor. Çocuk bir olayın arkasındaki bu boyutları da görebiliyor, düşünebiliyor, ölümü sorguluyor, ölümden sonrasını düşünüyor. Yalnız kalacağıyla ilgili korkular ortaya çıkıyor ve en çok da bu çocukları travmaya sokan belirsizlik ve bilinmezliktir bu durumda gelecekle ilgili. Hatta ben böyle 8-9 yaşlarında bir çocuk babası vefat ediyor. Annesi bize terapiye götürüyor çocuğun. Çocuk devamlı babam ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye soruyor. Biz çocuğun çocukluk çağı depresyonu var. Onu tedavi etmeye çalışırken annesi şöyle bir formül buldum. Ondan sonra sormadı diyor. Baban uzun bir yolculuğa çıktı. O gelemeyecek ama ileride biz onun yanına gideceğiz dedim. Ondan sonra çocuk sormamaya başladı diyor. Bu aslında çocukların ruh dünyasındaki ölümden sonraki yaşam anlamının varlığının ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Yani çocuk yaşadığı olaya anlam katarsa ancak o olay onun için travma olmaktan çıkıyor. Bu nedenle anne babaların aşırı ağlaması, aşırı tepki vermesi, Yani o yaştaki çocuklar genellikle büyüklere bakarlar yan gözle ya da onları gözlemlerler. Onların durumuna göre tepki verirler çocuklar. Bu travmatik yaşantılarda da annenin, babanın ya diğer yakınların bunu telafi edici tavırları birçok travmayı yakın aile ilişkileri çok çözücü etki yapıyor. Bunlar da yoksa bu böyle durumlarda işte sosyal hizmetler yahut da yardım kuruluşları, sosyal çalışmacılar veyahut da gönüllüler, adanmışlar devreye girerek toplumdaki bu ileride suç unsuru olabilecek, davranış bozuklukları olacak, psikiyatri olgu olabilecek bu vakaları topluma kazandırmış olurlar.